Herkese selamlar, merhabalar sevgili yay burçları. Umarım iyisinizdir. Bakalım bu Eylül'ün ilk haftasında sizleri neler bekliyor? Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hemen şöyle bir sıyıralım bakalım neler var, neler var. Arkadaşlar şöyle hemen göstereyim bakın fincanınıza. Şimdi evet çok belli bir şekilde şurada iki kişisiniz. Yani o kadar güzel bir ortam görünüyor ki ellerinizi böyle yukarıya doğru kaldırmışsınız. Herhalde çok heyecanlı bir telefon alıyorsunuz. İçerisinde bakın nereden gelebilir telefon. Öncelikle böyle tarihi zaman bekliyorsanız 0 ve 9 var. Bakın 90 yazıyor sanki. Belki 90 bin lira falan olabilir. Belki böyle bir şeydir bilemem. Ama 9 plaka neresi bilmiyorum. Aydın mıydı? İşte bu tarz bir şey olabilir. Hani 09 belki bekliyorsunuzdur. Onun dışında para bekliyorsanız 9'lu ya da 0'lı olabilir. Aynı zamanda tarih olarak. Şimdi bizim bu haftamızda yok. Ama ayın 10'u, 20'si, 30'u, 9, 19, 29. Size bu tarihler bir şey verebilir ve bu tarihlerde güzel bir telefon alabilirsiniz. İçeriği de muhtemelen arkadaşlar Gaziantep'in G'si, Adana'nın A'sı ve bir de U harfi. Bakın Urfa'nın U'su. Bu harflerle alakalı belki bir işiniz var. A harfi dedik bakın bir mahkeme olabilir. Atanma ile ilgili olabilir. Belki para içerikli olabilir. Dediğim gibi hani bu G, A, U harfleriyle ilgili güzel bir telefon alabilirsiniz. Zaten sonra dediğim gibi bakın birisiyle bu gelen güzel habere istinaden sanki dans ediyorsunuz. O size bir çiçek mi veriyor, bir şey veriyor yani. Demek ki karşılıklı olarak alma verme dengesinin de çok güzel sağlandığı bir alandasınız. Yani sadece sizin verimkar oluşunuzu değil, aynı zamanda alıcı yönünüzün de kutlandığı, işte çocuğumuza çok emek verdik, şimdi bununla gurur duyma vakti. Yani bir karşılığı var bunların. O yüzden çok güzel görünüyorsunuz. Bu kişi de sanki böyle eteklerini tuta tuta dans ediyor gibi görünüyor. Bu alana geldiğimde sanki arkadaşlar karşınızda, daha doğrusu bakın burası geçmiş bir tane de geyik var. Daha doğrusu böyle bir insan var. Böyle çok affedersiniz işte ellerini kollarını böyle koymuş, ayakları da yerde. Hani dört bacak <laughs> gibi duruyor, öyle söyleyeyim. Hani dört bacaklı hayvanlar gibi duruyor. Bu kişinin biraz pişmanlığını ifade ediyor ve gözünüzde biraz düşmüş bir insan, üstünde de geyiğin olması, bu kişinin size zamanında yalan söylediğini, sizi aldattığını, bakın illaki aşk olacak değil, belki arkadaş çevresiydi, belki akrabalarda para konusunda sizi kandırdılar, bir şeyler oldu. Yani böyle yalanların, kandırmaların, iftiraların olduğu bir insan bugün için sizin karşınıza evet gene sürüne sürüne gelebilir ve burada bu geyiği gördüğümüz için de size hani ben sana böyle böyle bir hata yaptım deyip bakın hatalarının da farkında olarak karşınıza gelebilir. Bunu söyleyebilirim. Devam ettiğimde bakın burada Bir beyaz alan var. Biraz sağlıkla ilgili konular kafanızı karıştırabilir. Ama bakın bu bir anda çıkan bir sağlık olayı gibi görünmüyor. Yani zaten şuram buram ağrıyordu diyorsanız onunla ilgili gidebilirsiniz. Ya da bir anda durduk yere hani insan der ya, ya benim şuramda hani ben var, ben bu beni aldıracağım artık gibi hani bir düşünceyle birisi ortaya çıkabilir. Devam ediyorum. Bakın burada sanki bir tane böyle bir dal gibi bir şey var. Üstünde de iki kişi oturmuşsunuz. Aranızda da bir bağlantı kurulmuş. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bakın önünüzdeki insan bir şeyle ilgileniyor. Arkada siz duruyorsunuz. Aile belki bir şey için para ödemeye çalışıyor ama sizinle ilgili. Yani ben diyelim benim hani arabayı diyelim alacağım. Karşılayacak çok durumum yok. Ailem burada noter işlerini, para ödeme işlemlerini hallederken ama benimle ilgili bir noktada beni de ilgilendirecek bir olay. Ben köşede durup onları bekliyorum. Şimdi köşede durup bekleyen kişi sizsiniz. Yani genelde ödemeleri ben yaparım, genelde hemen ortaya ben çıkarım diyorsanız yok. Bu siz değilsiniz. Siz kenarda bekliyorsunuz. Hep tatilleri bir şeyleri siz mi ayarlıyordunuz? Hayır, siz ayarlamıyorsunuz. Diğer kişi ayarlıyor. Siz de köşede bekliyorsunuz. Siz de gideceksiniz ama dediğim gibi olayın o maddi manevi yoğunluğunun olduğu, belki hani nereye imza atılıyor, ne yapılıyor, buraya aşırı dikkat edecek olan siz değilsiniz. Siz biraz daha keyifli olarak kenarda bekliyorsunuz bir olayla alakalı. Şimdi devam ettiğimde burada bir kalabalık var. Hatta burada da bir fareniz var. Allah'tan sağ tarafta, solda olsaydı hırsızlık diyecektim. Sağda ise birisi sizi merak ediyor. Ama bu nasıl bir merak? Bakın bir yolunuz var, görüyor musunuz? Ve biraz da karman çorman burası. Şöyle söyleyeyim. Siz belki de bir şeyler yapacaksınız ve hani aileniz merak ediyor. Ya bu yay burcu ne yapıyor? Acaba işte işleri iyi gidiyor mu? Bir sıkıntısı var mı? Sizi merak ediyor olabilir. Aynı zamanda bu kişi belki hani aşk adına sizi merak ediyordur. Acaba nasıl bir insan? Hayatında biri var mı? Ya da geçmişten birisidir. Ay acaba siz ne yapıyorsunuz? Bunları merak ediyor olabilir. Hani belki bir kişidir, sizi çok beğenmiştir. Bu yüzden olabilir. Fikirlerinizi merak ediyor olabilir. Dediğim gibi hani aklınız hele ki şu aralar karışıksa alacağınız bazı kararlarla alakalı olarak haliyle insanlar sorabilir. Yani ne yapacaksın, nasıl ilerleyeceksin bu yolda diyerekten böyle bir durum gözüküyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir olayınız var. Bakın burada çok büyümüş görünüyorsunuz. Gerçekten çok iri yapılı görünüyorsunuz. Ve bu iri yapınızın hemen altında koca bir ayak var. Muhtemelen çok büyük olduğu için 2 ay ya da 2 yıllık, muhtemelen 2 yıllık bir süreçte siz bir anda yukarıya doğru kollarını çok güzel açmış bir bebek gibi ileri atılabilirsiniz. Ve burada görüyor musunuz? Kabuğuna kadar belli bir, evet, bir kaplumbağa var. Kaplumbağa varsa evlilik vardır. Hane içi çok güzel olur. Yani aileyle bir anlaşma olabilir. Aileler, yuvalar kurulabilir. Aileye bir bebek gelebilir. Ev sahibi olunabilir. Ev değiştirilebilir. İş değişiklikleri yapılabilir ya da iş kurulabilir.
Veyahut da ev içi dekorasyon, işte evinizi boyatırsınız, evinize bir şeyler yaptırırsınız. Bu tarz olayları da beraberinde getiriyor. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Evet, içiniz biraz arkadaşlarım sıkılmış. Çünkü bakın bir şeyler var ve hep böyle bir başlangıç enerjisinde hadi bakalım, hadi bakalım. Hep böyle bir düşünceler, düşünceler, düşünceler. Belki bunlar sürekli düşünmek sizi yoruyor, sıkıyor olabilir. Bakın buradasınız. Birisine hem küsmüşsünüz, bu tarafa bakıyorsunuz ama bir yandan da o kişiyle iletişiminizi koparmıyorsunuz. Hani belki bu anne babadır, evladınızdır, hani eşinizdir. Bir noktada içinizde demek ki bir kırgınlık var arkadaşlar. Ama yani nasıl bırakayım ben onları diyor olabilirsiniz ya da olayın üstünden çok zaman geçmiştir. Belki de bu hafta bu insana bir kırgınlığınızı, bir şeyleri böyle bir dile getirme ihtimaliniz olabilir. Onu söyleyeyim. Onun dışında bakın burası sol taraf. Çok böyle hani sevmediğiniz insanlar demeyeyim de hani görüşmediğiniz, kırgınlıkların olduğu bir insan grubu varsa ve zamanında hani siz onların arasından sıyrıldınız, çıktınız, uzaklaştınız. Şimdi arkadaşlar bu insanlar sizi koca bir telefonla arayabilir. Hatta sizin bırakıp mesela kendi ikisi arkadaş olmuştur. O ikisi artık daha böyle yoğun bir akraba görüşmesi vardır. Bu kişilerden bir tane, yani araları bozulup birisi size bir geri dönüş yapmak isteyebilir. Yani hemen bakın geri dönüyor demiyorum ama hani bunun bir takibi olabilir. Ya acaba yay burcu ne yapıyor dedim ya zaten biri sizi merak ediyor. Acaba siz ne yapıyorsunuz diyerekten. O şekilde olabilir. Şimdi çok güzel arkadaşlar iki tane güzel akışınız var. Bir tanesi çok hızlı oldu. Bir tanesinde hani dedik ya 2 yıl, 2 ay gibi biraz daha hani böyle zamana yayılan bir olayınız var. Hatta hemen yanında bir küçük kaplumbağa olduğundan da bahsetmiştik. Hani belki ev mahkemeniz varsa 2 ay, 2 yıl içinde sonuçlanabilir. Hani kendinize göre yorumlayın ama süreçleriniz çok güzel bir şekilde devam ediyor. Hayırlara vesile olsun. Benim sizlere söyleyeceklerim de bu şekildeydi. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.